Biz gelecek sene %25 ile 35 arası resmi bir enflasyonla bitiririz. 17,5 falan olmaz. Herkes aklından çıkarsın onu. Bu resmi ama. Hayat pahalılığı %50 olur. Ortalamaya baktığımızda. Bakın yani çoğu insan mesela şuna isyan ediyor. Ya kira artış oranıyla TÜFE yıllık enflasyonu arasında 13 puan fark var. Herkes diyor ki kiracısına kira artış oranı kadar yap. Yok ya, ben her sene TÜFE yapıyordum. TÜFE'den düşük. Geçen sene de TÜFE'ye göre yaptım. Niye bu sene benden bunu istiyorsun diyor. Yani %50'nin altında bir TÜFE var.
Evet.
Çok az altında. Ama kira artış oranı %60'ın üzerinde. Böyle şey olur mu?
O da başka zaman yapılmış bir hatayı kapatmak için bir hamle yani.
Tabii gariplik bunlar. Yani dolayısıyla geçmiş dönemi suçlayarak bir yere gidemez. Şu anki ekonomi yönetimi geçmiş diyemeyeceği kadar zaman geçti çünkü.
Hı.
Yani bir buçuk yıl, yani bir buçuk yılda birçok şey düzelebilirdi. Ama dediğin gibi bu Şubat ayına kadar Hafize Gaye Erkan'ın ayrılana kadar epey bir vakit kaybetti ekonomi yönetimi. Yani faiz patikası da yanlıştı, uygulamalar da yanlış. Çok yapboz yapıldı. KKM ile alakalı hatırlarsanız öne sürülen, geri getirilen bir sürü mevzuat maddesi oldu.
Evet. Geri gel.
Bu da tabii şey var, bir acemilik görüntüsü verdi yani.
Hocam peki yani ekonominin durumu ortada. Programla ilgili görüşlerinizi de paylaştınız. Mevcut patika acılı fakat bir patika var. Bu patikadan ne çıkartır bizi? Ne olursa oyun tamamen değişir.
Patika kırılgan bir patika olduğu için birkaç tane talihsiz gelişmeyle yerle bir olabilir. Yani bunlardan bir tanesi bizi bir referandum bekliyor. Ve hepimiz biliyoruz ki referandumla ilgili hazırlık çok hızlı ve emin gidiyor.
Evet.
Demek ki bize bir sandık gelecek. Bu sandık tabii ki seçimden önce gelecek. Seçim daha ileride diyoruz ama bir erkenden seçim ihtimalinde her zaman göz önünde tutuyoruz. İki, jeopolitik riskler.
Hala devam ediyor.
Korkunç. Üç, inovasyonun çok hızlı seyretmesi ve Türkiye'nin bu inovasyon yarışında geri kalması.
O bir de kolay kolay kapatamayacağımız kadar da açılmış durumda.
Tabii. Tabii. Dört, uygulanan para ve maliye politikasının vatandaşları sinirlendirmesi. Buradan bir yani isyan çıkmaz ama yükselen omurtunun siyaseti rahatsız etmesi. Şimdi burada dört tane önümüzde çok hani önemli risk var. Ve bu yavaş yavaş artıyor yani.
O virajlara yaklaşıyoruz.
Benden tavsiye. Foneria'yı seyreden bir ekonomi yönetimi üyesi var ise söylemlerinizi çok şefkatli tutun. Sakın ha ders verir gibi konuşmayın.
Locals demeyin.
Sakın sakın sakın. Ondan sonra ayrıyeten gerçekten Uygulamalarınızda zengin ve dar gelirli ayrımı yapın. Ayrımcılık yapmayın. Eşitlik adalet her zaman değildir.
Doğru.
Yani herkesten aynı oranda alıyorum dediğin zaman onun ismi eşitlik değil. Adaleti sağlamak istiyorsan bir oran var ama dar gelirliği biraz daha düşük yerlerden yaklaş. Çünkü zaruri ihtiyaçlarını büyük zorluklarla karşılayan insanlar bir süre sonra yüksek sesle adalet arayışına giderler.
Evet.
Yani o yüzden yani bu adalet ekonomi tarafından bozulmasın. Zaten yeterince tartıştığımız bir unsur. Bir de oradan bozulursa, ki bozulmuş yani şu an, o zaman orada itiraz olur. Yani bunları ben vatandaşımızı bilinçlendirmek amacıyla söylüyorum. Biz devletimizi çok seviyoruz. Vatanımızı çok seviyoruz. Ondan sonra hadiseler oluyor, fevkalade üzülüyoruz. Ama biz işimizi yapmaya devam edeceğiz. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ni ayakta tutmaya devam edeceğiz. Bunun için de vazifemiz neyse onu yapacağız. Biz yapıcı olan eleştirilerimizi buradan söyleyeceğiz. Ondan sonra idarede kendi arzu ettiklerini içinden alacak. Ne kadar doğru iş yaparlarsa biz o kadar onlara bravo diyeceğiz, bağrımıza basacağız ve programa inanmaya başlayacağız.
Tabii. Destekleyeceğiz.
Ama bu program başından çok yanlış başladı. Başından yanlış başlamasının çok sebebi var. Onu burada yani girmeyeceğim.